Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 1 TYT 1 AYT sorularına kaynaklarına seçtiğim güzel sorularla devam ediyoruz. Muzaffer bir soda şişesini açarak bir miktar soda içiyor. Daha sonra fizik dersinde öğrendiği bilgileri denemek amacıyla iki deney yapıyor. Buna göre Muzaffer'in bu deneyde elde ettiği gözlemler 1, 2, 3 ile verilenlerden hangileri olabilir? Şimdi arkadaşlar olayı resmedelim. Muzaffer arkadaşlar bir tane soda şişesinden belirli bir miktar arkadaşlar soda içiyormuş. Peki arkadaşlar belirli bir miktar içince arkadaşlar içinde yine arkadaşlar soda var. Yani buraya su diyelim. Üst taraf hava ortamında olduğu için tabii ki üstü hava ortamı oluyor. Peki arkadaşlar birinci deney düzeni anlatalım. Soda şişesinin ağzına üfler ve soda içindeki hava moleküllerin titreşimiyle ses çıkmasını sağlıyor. Arkadaşlar Muzaffer su şuradaki soda şişesinin üstüne üfleyince arkadaşlar üfleyince üstteki havayı titreştirir. Havayı titreştirince arkadaşlar hava moleküllerinden dolayı arkadaşlar dışarıya bir ses dalgası yayılır. Peki üfleyince arkadaşlar içindeki havaya doğru titreştirir. Havadan arkadaşlar dışarı doğru bir ses dalgası yayılır. Hava ortamında yayıldığı için bu ses dalgasının frekansına F hava diyelim. Peki birinci deney halen devam ediyoruz. Ayrıca soda şişesini bir masa üzerine bıraktıktan sonra metal bir kaşıkla soda şişesini hafifçe vurarak şişenin ses çıkarmasını sağlıyor. Arkadaşlar Muzaffer üfleyince üstteki havayı titreştirdiğinden üstteki havadan bir ses yayılmış. Peki arkadaşlar metal bir kaşıkla vurduğu anda suyu titreştirir. Sudan arkadaşlar bir ses dalgası yayılır. Aynı şekilde suyun içinde madde molekülleri var. Onları titreştirerek dışarıya doğru su içinde arkadaşlar bir ses dalgası yayılır. Peki birinci deneyimiz tam budur. Unutmayalım. Üfleyince hava titreştirir, vurunca da arkadaşlar su titreşmiş olur. Peki ikinci deney. Sodadan bir miktar içerek. Arkadaşlar sodadan bir miktar içince içerideki arkadaşlar alt taraftaki suyun arkadaşlar madde miktarı, su miktarı azalır. Tabii ki arkadaşlar boşalan miktarı hava doldurur. Hava miktarı da artmış olur. Birininki artıyor, birininki azalıyor. Unutmayalım arkadaşlar. Çıkan sesin frekansı arkadaşlar madde miktarına bağlıdır. Madde miktarı arttıkça titreşim zorlaşır. Yani frekans değeri azalmış olur. Frekansı düşük olan bir ses arkadaşlar pes bir sestir. Tam tersi arkadaşlar madde miktarı ile frekans ters orantılıysa madde miktarı azaldıkça frekans artar. Çıkan ses tabii ki daha ince, daha tiz bir ses olur. Unutmayalım arkadaşlar madde miktarı ile frekans ters orantılıdır. Peki Muzaffer arkadaşlar soda içinde bir miktar daha soda içince kaptaki su miktarı azalır ama hava miktarı azalır. Şuradaki H değeri azalır ama havanın H miktarı ya da madde miktarı artmış olur. Peki ikinci deneye gidelim. Sodadan biraz daha içerek şişenin ağzına üfleme ve kaşıkla soda şişesine vurma eylemlerini tekrarlıyor.
Arkadaşlar Muzaffer soda içerisinde bir miktar daha soda içince üst taraftaki hava miktarı artar. Hava miktarı arttıkça titreşim zorlaşır. Üfleyince madde miktarı arttığı için frekans daha düşmüş olur. İlk durumdaki frekans daha yüksektir. İkinci durumda hava miktarı artınca, miktar arttıkça frekans düşer. Frekansı daha düşük olur. Peki arkadaşlar üfleyince başka, vurunca başkadır. Arkadaşlar Muzaffer içindeki suyun bir kısmını içince su miktarı ya da soda miktarı azalır. Soda miktarı azaldıkça frekans artmış olur. Frekans arttıkça çıkan ses daha ince, daha tiz bir ses olur. Peki buna göre hangileri doğru olabilir? 1. İkinci deneyde şişenin ağzına üflemekle oluşan sesin frekansı birincidekinden daha küçüktür. Arkadaşlar ikinci deneyde hava miktarı artınca, miktar artınca frekans düşer ve frekans düşünce de arkadaşlar ikinci deneydeki frekans birincisinden daha küçük olur. Birinci ifade doğru. Unutmayalım, madde miktarı ile frekans ters orantılıdır. İkinci deneyde kaşıkla şişeye vurduğunda arkadaşlar kaşıkla şişeye vurduğunda madde miktarı azaldığı için çıkan sesin frekansı birdekinden daha büyüktür. İkinci deneyde kaşıkla şişeye vurulduğunda çıkan sesin frekansı birinci deneykinden daha küçüktür diyor. Bu ifade yanlış. Birinci deneyden daha büyük olmalıdır. Ve 3. İkinci deneyde kaşıkla şişeye vurulduğunda çıkan sesin hızı birinci deneydekinden daha büyüktür. Arkadaşlar ister 1 ister 2'de çıkan sesin hızı arkadaşlar ortama bağlıdır. Ortamda, dış ortamda hava ortamıdır. Hava ortamı değişmediği için çıkan sesin arkadaşlar hızı ortama bağlıdır. Ortam değişmediğinde arkadaşlar hızın büyüklüğü değişmez. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız bir A'dır.